Evet, herkese hayırlı günler. Bugün İçeri Çumra mahallemizdeyiz ve bir hacı abimiz gördüğünüz gibi yonca biçiyor ve kosayla biçiyor. Şimdi kosa kullanmak bir marifet, bir hüner. Belki yeni nesil kullanamaz ama eskiler hacı abimde görmüş olduğunuz gibi kosayı eline aldı mı maşallah biçer gibi biçer. Evet, selamünaleyküm hacım, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hacı abi isim neydi?
Mevlüt Çelebi.
Mevlüt Çelebi. Mevlüt amca yaş kaç?
64.
64 yaşındasın maşallah maşallah. Bu gençliğin sırrı ne?
İlk önce Cenab-ı Allah'a mahsus, sonra hanıma mahsus, sonra biraz bakar canım.
Hanıma mahsus. Bu da yengeyi es geçmedin yani. Eben bakmış o zaman sana.
Bakar da.
Bakar da.
Bakar.
Demek ki sen de onun karşılığını vermişsin, Allah razı olsun.
Aynen öyle.
Bu iş hayat karşılıklı. Şu anda kullandığımız kosa. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Ne yapıyoruz? Şu anda yonca biçiyoruz.
Evet.
Peki elimizdeki kosanın kullanması nasıl olur? Bunu şöyle bir anlatabilir miyiz? Nasıl tutulur? Nasıl sallanır? Yani bunun marifeti, hüneri nedir?
Hemşerim, bunun en güzel marifeti ilk önce şu böğründe olacak elcek.
Elcek, evet.
Elcek böğrümde olacak bak. Tam buranda olacak.
Yani elcek dediğimiz hangisi, şu mu?
Evet, şu el tuttuğumuz yer.
Tutalım öyle gösterelim.
Ondan sonra buradan tuttuğun zaman o hafif.
Evet. Tamam.
Biçimi güzel olur. Tutamağı güzel olur. Yere çakman. Onun için çok güzel olur.
Bu bileylemesini de kendin mi yapıyorsun?
Kendim yaparım. Masat.
Masat. O zaman şöyle bir hünerleri bir sergiledi. Hem bir çekelim hem biraz da sohbet edelim.
Evet.
Maşallah yonca da senin mi?
Benim.
Hayvanlara götürüyorsun.
Hayvan, evet, hayvanlara yediriyorum.
En güzeli böyle her gün taze taze yediriyorsun.
Evet.
İyi maşallah. Tabii bu çocukluktan geliyor, doğru mu? Öyle hemen.
Çocukluktan gelme.
Tamam.
Çocukluk. Babalarımızdan kalma marifet bunlar.
Ama maşallah az evvel de dediğim olduğum gibi gerçekten bu çalışmanın sana vermiş olduğu bir gençlik var yani.
Evet.
Ciddi söylüyorum. Allah'ım inşallah hayırlı ve uzun ömürler versin.
Amin. Amin. Amin.
Peki son olarak Çumra'ya ve Çumralılara söylemek istediğim şey var mı?
Vallahi ne söyleyeyim? Herkese Allah'ım uzun ömürler versin. Herkese bol kazançlar versin. Ne diyeyim? Allah'ım sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şöyle senden biraz daha kosa sallamanı izleyelim.
Tamam.
İnşallah bitirelim.
İnşallah zaten benim de kalmadı. Buradan traktör döndüreceğim.
Traktör döndüreceksin, evet.
Traktör döndüreceğim onun için.
Maşallah görmüş olduğunuz gibi amcam vurduğunu hemen yatırıyor. Peki Allah razı olsun. Hayırlı günler. Allah'a emanet.
Sağ ol, Allah razı olsun hemşerim.